Merhaba, merhaba, merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba. En çok konuşmamı istediğiniz konunun Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkı olduğunu biliyorum. Paylaşımlarınız, sorularınız, yorumlarınız hep bunu gösteriyor. Bugün yine Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili çok sayıda soru aldım sizlerden. O sorulara hepsine birden cevap vermek imkansız tabii ama yine dilim döndüğünce anlatacağım. E, dün e, ünlü sanatçı ve sevilen yazar e, Onur kardeşim burada konuğumdu. Onur Akay. Onur Akay'la e, Af, e, çeşitli magazin konularında ve Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir konusunda e, bir söyleşi yaptık, sohbet ettik. Kendisi de ilginç saptamalarda bulundu ve ilginç ayrıntılardan söz etti. Merhaba e, Live and Moment. Merhaba e, Serpil, merhaba Serhat, merhaba Roya Official, selamlar. Ecrin, Ecrin, Ilgın, merhaba. Yıldız, Ilgın Spor Akademi. Nisa Mert başka reklamlarda oynayacak mı abi? Yeni geldim. Merhaba, hoş geldin Nisa. Oynayacak tabii, çok teklif var kendisine. Bakalım Zeynep nasılsın? Merve Girgin merhaba. Çiğdem, Aslan Ergün, e, Ayça Sever, Sevgi Tosun, Almanya'ya çok selamlar. Merve selamlar. Aslı Olgaç merhaba. Roya iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Efe Kantar aleykümselam. Nisa merhaba. Songül Erol ben merhaba. Live in the Moment. Yıldız dünkü yayın harikaydı Bilal Bey diyor. Evet, Onur Akay'la e, mümkün olduğu kadar sık yayın yapacağız inşallah. Onur da sizlerden çok memnun. Ona gösterdiğiniz saygı, ilgi e, onun da hoşuna gidiyor. Büşra Kaplan merhaba. Roya teşekkür ederim ben de. Yıldız bombaları patlattınız diyor. Lalegül Aktaş. Başlıkla ilgili bugün başlıkla ilgili de konuşacağız. Ee, hoş buldum. Bu yayında daha iyi olacağım. İnşallah Merdom'la ilgili iyi haber olunca diyor. Ee, Nisa. Black, Blackpink. Siyah pembe Zeyno. Selamlar. Aleykümselam. Pembe pembedir. Blackpink. Büşra Kaplan. Kırmızı pembeyi biliyorum. Kırmızı pembe harika bir renk. Büşra Kaplan Afram diyor. Herkes Afram diyor. Afram'ı hepimiz çok seviyoruz. Çünkü çünkü onlar işleriyle işleriyle ilgililer sadece. Kimseyle dedikodu, kimseyle polemiğe girmiyorlar. Kimseyle kapışmıyorlar. Kendileriyle yarışıyorlar sadece. Afram yani Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den söz ediyoruz. İşlerini mümkün olduğu kadar iyi yapıp E, bir gün so- bir, bir sonraki gün çekimlerine hazırlanıyorlar ve ve e, kimseyle de <clears throat> bir e, didişme içinde, bir sataşma içinde, ünlüler dünyasında sık sık gördüğümüz polemikler içinde asla görmüyoruz onları, olmuyorlar. Hatta hatta öyle ki artık gazetecilerden bile uzak durmaya çalışıyorlar. Çünkü bazı zararlarını gördüler maalesef. Bazı basın mensubu arkadaşlar e, çarpıcı olsun diye, manşet olsun diye, manşet çıkarabilmek için e, çok üzerlerine gidiyorlar bu gençlerin ve e, bazen de bir e, insana sorulmaması gereken soruları soruyorlar. Gazeteci her türlü soruyu so- sorar. Ben benim e, savunduğum bir fikirdir bu. Muhatabı ünlü olan kişi ister cevap verir, ister cevap vermez. Bunda özgürdür. Ama gazeteci de etik kurallar içinde her türlü soruyu sorar. Hukuk içinde her türlü soruyu sorar. Bazen sorular etiği de aşıyor, etiğin dışına çıkıyor e, sorulan sorular. Bunu ben onların ağabeyi olarak, gazetecilerin tecrübeli bir ağabeyi, onların e, bir müdürü olarak program yapmış yıllarca, yıllarca bütün ödülleri toplamış medyada bir gazeteci ağabeyleri, televizyoncu ağabeyleri olarak söylüyorum. E, gazeteci duracağı bil-, yeri bilmelidir. Gazetecinin e, özgürlükleri sınırsız, asla sınırsız değildir. Dolayısıyla, e, dolayısıyla <clears throat> e, Mert ve Afra'yı da çok fazla didiklememek lazım. Çok fazla rahatsız etmemek lazım. E, Ayça Sever diyor ki ben Mert Ramazan olsam Yağmur Çevik'i dava ederim diyor. E, kim kimi dava eder o onlara kalmış. Roya Official diyor ki doğru. Büşra Kaplan diyor ki Yalı Çapkını final mi oluyor? Ben keşke final olsa diyorum ama dün Onur Akay e, final olmayacağını, üçüncü sezonun büyük bir ihtimalle çekileceğini söyledi. Ben keşke final olsa diyorum çünkü Yalı Çapkını Yalı Çapkını olmaktan çıktı artık. Başka bir e, diziye evrildi. Başka bir senaryo, başka bambaşka türlü bir şey oldu Yalı Çapkını. E, o yüzden de Erhan Tuncer'in e, dizi, dizinin eski senaristlerinden Erhan Tuncer'in diziye geri dön-, döneceği konusunda haberler var arkadaşlar. Eğer Erhan Tuncer dönerse ki o daha e, Yalı Çapkını tarzında yazıyordu senaryoyu. Daha o, o Seyfer'in iyi zamanlarını yazdı. Seyfer'in güzel zamanlarını yazdı. Seyfer'in Seyfer olduğu zamanları yazdı. E, keşke o dönse, o yazsa diyorum. Abi sorar mısınız? Evinde beklemez. Bir de geçen sene Afra'ya ödül töreninde Afra'ya Mert Boş verin, onlar geçti gitti artık çocuklar. İsmini söyler misin? Ecrin. Ecrin söyledim, bu ikinci oluyor Ecrin. Sevcan Ersoy. Afra'dan Mert'e asla zarar gelmez. Mert'ten de Afra'ya asla zarar gelmez. Birbirlerini hiç bırakmasınlar diyor Sevcan Ersoy. Ne güzel söylüyorsun Sevcan. Fragman gelecek mi? Vallahi diziyle ilgili çok fazla çocuklar ilgilenmiyorum. Yani dizi tarafında değilim ben artık. Çünkü dizi dizi olmaktan çıktığı için ne fragmanı takip ediyorum ne dizideki e, abuk subukluklarla ilgili yorum yapmak istiyorum. Yıllarca bir, bir seneden fazla diziyi eleştirdim. Bir sene, yaklaşık bir sene iyi gitti dizi. E, Mart ayına kadar, başladıktan Mart, Nisan'a kadar iyi gitti. Ondan sonra cıvıttı. O zamandan bu zamana kadar da bir ikinci sezonun başlangıç bölümü hariç, iki bölüm hariç, e, ikinci sezonda ben diziyi hiç desteklemiyorum. O ilk bölüm evlilik bölümüydü. Tekrar evlendikleri bölümde harikaydı. Ondan sonraki bölüm de tamam ama sonrasını hiç desteklemiyorum dizinin. Diziyi dizi olmaktan çıkardılar. Bizim bildiğimiz dizi değil artık. E, Yalı Çapkını. E, oldu olacak Pelin'le Pelin'i tekrardan e, Pelin'i tekrardan parlatsınlar. Tekrardan pişman olup Serter'den ayrılıp e, Serter'den ayrılıp tekrar Feride e, koşsun. Senaryoyu böyle yazsınlar. Oldu olacak. Aksiyon arıyorlar ya. Zaten e, yazmayacakları da ne malum. E, onun için ben e, diziyle ilgili bugüne kadar yapılan yanlışları, senaryoları gördükten sonra, senaryo yanlışlarını gördükten sonra diziyle ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum. Benim isteğim final olmasın diyorsun ama arkadaşım, final olursa o gençler Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir yalnız başlarına uçarlar. Daha güzel, daha çarpıcı, daha çok ses getirecek yapımlarda oynama ihtimalleri çok daha fazla. Belki birlikte bir şey yaparlar. Belki de yalnız başlarına e, dizi çekerler ya da sinema filmi çekerler. Bırakın insanlar ilelebet ilelebet Yalı Çapkını olacak değil ki. Arka Sokaklar mı bu yahu? seksenler dizisi mi bu? Bitsin gitsin. Yani partner olamama ihtimalleri var. Üç projede oynamışlar zaten. Ya olmasınlar partner. Hayatta yalnız geliyorsun, yalnız gideceksin. Yani partner olacaklar diye bir şart yok ki. Sadece biz onları bu hayatta birbirleriyle sevgili olarak, karı koca olarak devam etmelerini diliyoruz değil mi? Yani e, niye elma ile armutu birbirine karıştırıyorsunuz? Sherry Blossom geldi. Ne olursa olsun kimsenin ukala egolu demeye hakaret et hakkı yok diyor. Ee, Gülay Yıldız günler yan odaya çalışıyor. Çok öte dizinin tutulması. Aferin, Allah bu diziye arka sokaklar ömrü versin amin diyor. Ee, vallahi her dizi kendi şeyiyle ilgilidir. Yani Arka Sokaklar ya da bir başka diziyle karıştırmayın. Ee, Bilal Bey senaryo değişiyormuş. Barış Güngör story attı. Dün altmış iki bölümde fanlar Twitter atmaya başladı. Sevgi dostu Bilal Bey, Mert'in bir sonraki dizisi tutmazsa kötü olur, çok üzülürüz. Tutmayacak diye bir şey yok. Niye kötü olur diye düşünüyorsunuz ki? Güzel olacak, iyi olacak, mükemmel olacak. Abi e, İlgin Spor Akademi, abi Selen abla dizi bitince ayrılır demişti. Sence doğru mu? Hayır. Ben katılmıyorum arkadaşlar. Ben katılmıyorum. Şimdi gelelim kapaktaki konuya. Af, e, Mert Ramazan Demir Afra'ya her gece öyle bir şey yapıyor ki, ne yapıyor her gece Mert Ramazan Demir Afra'ya? Başlıktaki konu her gece, dün Onur Akay söyledi. E, benim çok ilgimi çektiği için bugün tekrar sizinle o konuyu konuşmak istiyorum. Her gece Afra Saraçoğlu'na Mert Ramazan Demir şarkı söylüyor dedi. Her gece şarkı söylüyor Mert dedi. Mert'in sesi güzel biliyorsunuz değil mi? E, aşık gençler birbirlerine. Mert de evde Afra'ya geceleri şarkı söylüyor. Ne kadar güzel bu. Ne kadar güzel. İkisi de müziği çok seviyorlar zaten. Müzikle iç içeler. Ee, ve e, Mert'in sesinin güzel olduğunu biliyoruz. Afra'nın sesi güzel mi? Dinlediniz mi siz? Afra Saraçoğlu'nun sesi güzel mi? Mert Ramazan Demir'in sesinin güzel olduğunu biliyoruz. Ve Afra Saraçoğlu'na her gece şarkı söylüyor. Ne kadar güzel ya. Aynı evde kalıyorlar artık. Aynı evde kalıyorlar Büşra. Aşk şarkıları söylüyor. Ee, Şeri Blazom Kaya diziden çıkıyor. Güle güle Kaya, güle güle sana. Ayşegül Özgün ne güzel diyor. Söylesinler diyor. Zilan güzel diyor. Roya Official evet. Ben abi e, ne dedin? Onun arkası anlamadım. Ayşe Özgün romantik bir Mert. Mert süper. Evet, Mert romant, romantik. Yılbaşı programında söylemiş diyor Serpil. Dilek Şenyurt hızlı geçti. Efe Kantar O Ses Türkiye. Süper bence gençliğin verdiği bir şey. Dilek Şenyurt mutlu olsunlar. Ee, Rusça yazan bir arkadaş var. Çok uzun. Rusça bilmediğim için Kiril alfabesi tercüme edemiyorum. Zilan O Ses Türkiye'ye katılmıştı Afra. Maftuna Benizova, Özbekistan'dan selamlar. Özbekistan'a merhaba. Habibe Sultanova maşallah Afra ve Mert. Ne kadar güzel yorumlar, ne kadar güzel, ne kadar pozitifsiniz arkadaşlar. Harikasınız. Afra ve Mert'in fanları, Afra ve Mert'i sevenler işte böyle. Zilan inşallah ayrılırlar. Sevcan Ersoy tatlılar, çok tatlılar diyor. Nerede yaşıyorsun diyor ben. Ee, ben nerede yaşıyorum, ben nerede yaşıyorum, ben nerede yaşıyorum? Ben Bodrum'u çok seviyorum. Ee, ama şu anda Bodrum'da değilim, İstanbul'daki evdeyim. Ee, Bu sene İstanbul'dayım ama seneye herhalde büyük bir ihtimalle Bodrum'daki evde olacağım yaz kış. Gülay Yıldız, Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu elleri birbirlerinden ayrılmasın. Birbirlerinin sevgisiyle yansınlar, mutlu olsunlar. Vay Gülay, sen şiir yaz. Mitra, Afram diyor. Hatyiva. Havalimanı çekimleri doğru, evet. Kaya ile Suna havalimanı çekimleri doğru. Mitra Aliza İran'dan sevgiler. İran'a sevgiler. Azerbaycan'dan sevgiler, saygılar. Yegane benden de. Tuğba geri çekti iletiyi. Orzan abi Afram yatakta neler ya neler diyor. Orzan ya of. Ben o kadarına karışmıyorum Orzan. Bizim güzeller güzeli muhteşem fenomen çiftimiz Afram'ızı onları her daim destekleriz. Dilek Şenyurt yazıyor. Peki arkadaşlar. E, bunu yükleyeyim. Hadi bir tane daha çekelim. Bir tane daha konuşalım. E, Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'le ilgili bir video daha çekeceğim. Bunu yüklüyorum arkadaşlar. Olur mu? Beğen yapmayı unutmayın. Bakın beğenmediniz. Görüyorum, fark ediyorum. Ve abone olmayanlar lütfen abone olsun. E, abone sayısı hızla e, yükseliyor. elli bine çok az kaldı. Bir an evvel elli bin yapalım şu hesabı. Ondan sonra hes- e, hedefimiz Haziran'a kadar yüz bin yapmak inşallah. Peki arkadaşlar, e, ben de sizleri seviyorum. Lütfen beğen yapmayı unutmayın. Dostlarınıza tavsiye edin ve bildirimlere de açın, olur mu? Hesabınızı bildirimlere açın abone olduktan sonra. Yüklüyorum ve dönüyorum. Geliyorum yeni Afram bilgileriyle, yeni Mert Ramazan Demir bilgileriyle.